Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Altay. Age of Empires 4'te yeni bir maç yayınıyla karşınızdayım. Kurak Arabistan'dayız. Kiljardi ve CrackedyHere'la oynayacağız. Bakalım neler yapacak, neye oynayacağız? Böyle saçma sapan bir maç <laughs> girişimi olur anasını satayım. <laughs> Haritanın sol tarafında yeşil renkte Ejderha Tarikatı'nı Kiljardi ile oynarken görüyoruz. Hala saçma sapan <laughs> konuşmaya devam ediyor. Neyse, okey, bu maç yayını baştan almayacağım. Böyle rezil bir şekilde devam etsin. Haritanın sağ tarafında ise mavi renkle <laughs> Crackedy'yi Moğol oynarken görüyoruz. Genelde karşınıza hep şey çıkıyor olabilir. Hani ağırlıklı olarak Kiljardi ve yani Kiljardi'nin maçları ya da Crackedy'nin maçları çıkıyor olabilir. Neden derseniz eğer çoğu kişi arkadaşlar, çoğu kişi karşılaşmalarını gizlemiş. Niye durakladın derseniz eğer şu koyunları göremedim de acaba dedim koyunsuz mu başladı adam yani. Bir an öyle düşündüm. Burada bir tane Crackedy odun topladı köylüsüyle. Buradan 150 odun gelene kadar bir tane köylüsüyle odun topladı. Yürüme mesafesini kısmak için buraya şey attım, mera atmak için buradan bir 10 tane odun topladı bir tane köylüsüyle. Ya o enteresan rezil bir konuşma şey, yani dilim tutulmuş gibi hissediyorum ya, çok saçma yani. Buradan mera çıktı. Buradaki mera arkadaşlar 1 dakika 15 saniyede çıkartıyor. Çünkü ovo alanında. Yani burada birazcık risk alıyorsunuz Moğolsanız eğer. Yani ovonuz base'inizden uzaksa eğer buraya mera attığınız zaman bu mera rahat bir şekilde yıkılabilir hale geliyor. E tabi en kötü ihtimal kaçırırsınız, orası ayrı mesele. Ama o süre boyunca kaç saniye daha hızlı koyun veriyor? Bakın normalde 140 saniyede bir otomatik koyun çıkıyor. Ovo etkisi altındaysa eğer, şurada bakın ovo nüfuzu 1 dakika 15 saniye, yani 25 saniye civarında daha hızlı koyun veriyor. Yani bu da yaklaşık olarak 3-4 dakikada bir koyun bonus demek. Normal meralara göre. Güzel, güzel bir şey. Şimdi karşı tarafta Kutsal Ejder, hani Kutsal Roma İmparatorluğu'nun varyant ulusu Ejderha Tarikatı var. Ejderha Tarikatı biliyorsunuz köylüleri pahalı ama güçlü, daha güçlü bakın 65 sağlığı var. Daha fazla şey topluyor. Askerleri bir popülasyon daha fazla, yani bir tane spear basıyorsunuz iki popülasyon denk düşüyor falan. Birazcık enteresan bir ulus. Yani karşı tarafa bakıyorsunuz. Karşı tarafta Ejderha Tarikatı varsa adamın 10 tane askeri var. Sizin 30 tane askeriniz var. Adamın 10 askeri sizin 30 askerinize bedel oluyor falan. Yani orada karşı tarafta Ejderha Tarikatı varsa eğer çok asker sayınıza güvenmeyin. Ya da adamın asker sayısını küçümsemeyin. Ben bazen o saçma sapan hatayı yapıyorum neticede.
Şimdi Kiljardi Aachen Chapel'ini taş ve taşını attı. Koyununu attı. Buradaki bir tane odununu attı ki bir odunu çoktan toplayacaktır. Bir tane de altınını attı. Bu noktada 3 tane kaynağına buff verecek şekilde Aachen Chapel'ini attı. Birazcık daha sağ atsa belki şuradaki böğürtlenlere bile gidecek yani, öyle söyleyeyim. Ejderha Tarikatı'nda normal Kutsal Roma İmparatorluğu'na göre Aachen Chapel'in farkı içine rahip koymuyorsunuz arkadaşlar. Yani rahip koymadan %15 köylülere ilham veriyor. Burada ise CrackeDy daha farklı bir Moğol oynuyor. Daha farklı bir Moğol tarzı var CrackeDy'nin. Çok hızlı şekilde 4'e gidiyor çoğunlukla. 10 tane köylüyle şu an çağ atlıyor Kiljardi. 10 köylüyle çağ atlıyor şu an. Neden? Bilmiyorum. 10 köylüyle neden çağ atladı? Hızlıca taş toplayıp ikinci Town Center'a gitmek için. Evet. Ejderha Tarikat'ta da son zamanlarda bunu görüyoruz arkadaşlar. Yani 10 tane köylüyle yani taş toplaması çok hızlı bir ikinci Town Center anlamına gelecektir. Daha rakibi çağ atlayamadan zaten 470 odunu cepte halihazırda Kiljardi'nin yani. Bunu nereye atar bilmiyorum tabi, orası ayrı mesele. Raketi güzel koyun topladı. 12 tane koyunu var gördüğünüz üzere. Ayrıca Mera'dan da gelen koyunlar yavaş yavaş birikiyor. Arkada da çok safe. İki tarafında arkasında çok safe geyikler var. Burada safe bir geyik var. Burada safe bir geyik var. Ama direkt buraya Kiljardi yani gördüğünüz gibi çok hızlı şekilde yani 5. dakikada Town Center'ı bastı Kiljardi arkadaşlar. Yani 5. dakikada Kiljardi Town Center'ını bastı. 10 tane köylüyle basmaya da devam ediyor. Şimdi burada gördüğünüz üzere CrackeDy hemen bir tane okçuluk binası attı ve iki tane Manguday basıyor şu an. Ya bu tabi rakibine çok zarar verebilecek bir ünit değil çünkü burada şeyi var artık. Kiljardi'nin Town Center'ı var. Ya şu an çok fazla hasar veremez. Yani Mangudaylar Feodal'de çok zayıf ünit yani pahalı bence ve canları düşük yani öyle söyleyeyim. Bir tane Han'ın avcısı basıyor. Ve şeyde Mangudayları da dörtleyecek arkadaşlar. Yani baktığınız zaman Mangudaylar 85 cana sahip. Yani oklardan çok şey vuruyor. Yani oklardan çok iyi hasar alıyor. Yani burada Town Center'ın altına giremez. Buradaki oduna giremez. Yani buradaki golda şöyle tersten girebilir belki. Buradaki golda tersten girebilir. Yani buradan yani şu aradan girebilir. Burayı iyi çözerse eğer CrackeDy ki bakalım burada fark etti şimdi ikinci Town Center'ı. Belki şu aradan hani damage almayacağı yolu buldu gördüğünüz üzere. Buraya doğru afatlarını yollayacak ve buraya hemen Mangudaylarıyla buradaki 4 tane köylüyü darlayacak.
CrackEDdy. Ya şu an tabii Kiljardi buraya Mangudayların geldiğini yavaş yavaş şimdi fark edecek daha doğrusu. Evet, buraya Mangudaylar geldi ve bu köylüleri kaçıracaktır. Çünkü şu an iki taraftan da hasar almıyordu ki şuradan bir alana girdi şey. Evet, tamam, burada Kiljardi'nin arkadaşlar gold toplamasını blokladı gördüğünüz üzere. Buradaki Mangudaylar burada Kiljardi'ye gold toplatmayacak. Hanıyla da buradaki köylüleri darlıyor. Şimdi buraya gelen bir hanın avcısı var arkadaşlar. Hanın avcısı ise şu. Bu arada bakın, hanı öldürtmemek için. Şimdi bu köylü çok kötü oldu bu şey için. Bu yani bir tane hafif atlı burada acayip kötü işler çıkartacak CrackEDdy için arkadaşlar. Şimdi hanın avcısı burada. Hanın avcısı ekstra damage veriyor. Burada base, yani burada tam center altına girdi. Yani bir şekilde yine bu şeyleri attırtmadı ama buradaki bir tane hafif atlı, buradaki 3 tane atlıya ve bakın 3 tane atlı öldü ve hala ölmeye devam ediyor. Ya CrackEDdy için bir felaket arkadaşlar. Bir tane hafif atlı gerçekten felaket oldu gördüğünüz gibi. Ki ikinci hafif atlısı da geldi. Evet, yani burada bir tane hafif atlıyı aldı ama hiç köylü öldüremeden 4 tane şey öldürdü. 4 tane Manguday'ını, bir tane Han'ın avcısını ve belki de bir tane Han'ını kaybetti CrackEDdy için. Yani CrackEDdy için bir felaket arkadaşlar. Sadece bir felaketle başladı oyun. Ama arka tarafta CrackEDdy çok hızlı bir şekilde 3. çağa geçmeyi de ihmal etmiyor. Tabii rakibi hem rakibinin köylüleri hem daha iyi, bakın normal köylülere göre %28 daha hızlı topluyor. %20 daha hızlı bina inşa ediyor. Ve burada Ancient Chapel'in üzerine gelen bu bonuslar yani acayip iyi bir buff veriyor. Kutsal Ejderha Tarikatı'nın şeyine sürekli Kutsal Roma'ya gidiyor kafam. Yani dolayısıyla burada Kiljardi çağ atlamıyor olsa da çok ciddi avantajda. Yani şu an bakmayın 5 köylü fazlaymış gibi gözüküyor ama aslında 10 köylü falan fazla şu an Kiljardi yani. Ve çağını da gördüğünüz gibi çok hızlı şekilde atlıyor halde. Çok hızlı şekilde çağını basacak. Bakın. Evet, burada gördüğünüz gibi bu meralar savunmasız şu an. O yüzden bu meraları safe'e taşımaya karar verdi CrackEDdy. CrackEDdy de ise arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Buradaki bozkır tabyasını daha kuramadı. Yani görüyorsunuz Mangudaylar Affatlara hiç vuramıyor. Yani Affatlar çok güçlü gerçekten. Burada demirci geliyor ve bozkır tabyası hala kurulamadı. Şu an Crackhead'in sövdüğünü tahmin ediyorum yani, öyle söyleyeyim size. Yaklaşık olarak yani 15 köylü falan fark var şu an. Dediğim gibi bakmayın 8-9 köylü farkı olduğuna bakmayın. En az 15 köylü falan fark var. Burada gördüğünüz üzere Kiljardi 7 tane köylüyle katedralle atlıyor. Şu an için
Доном гүгэд.
Crackhead'i bir tane
Ажил хуяа бэлэн.
relik topladı mı? Yok, şey topluyor. Kiljardi mi topladı? Hayır, iki tarafta toplamadı. Şu bir niye bir onu anlamadım o yüzden.
Schöne gebautes.
Bu bina mı? Şuraları anlamıyorum. Şu sol alt taraftaki kısımları tam olarak anlamıyorum doğrusu. Neyse. Şimdi Kiljardi arkadaşlar katedraliyle hemen iki tane şey basıyor. Baş rahip basıyor. Kraket'i de Mangudaylarının upgrade'ini alıp aynı zamanda çelik takviyeli okunu alıyor. Burada domuza geldi. Kiljardi. 2200 et var bu domuzda arkadaşlar. Tıklayabilirsem eğer. Tıklanmıyor. Yok, tıklanmıyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi gördüğünüz üzere Affatlılar Mangudayları çok rahat yakalıyor. Tabi burada şeyine bastı. Hızlı koşmasına bastı. Upgrade bekliyor şu an ve yani Crackhead'i de birazcık kaşınıyor <laughs> arkadaşlar. Yani şimdi charge yiyecek ve upgrade'lere yeni geldi. Yani canları çok yüksek değil. Bu tarafa da upgrade yeni geldi. Tabi bu Mangudayları bu hafif atlar rahat bir şekilde yer. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi bu Manguday'ını kurtarmak için Han'ını riske etti Crackhead'i. Şu an için ilk reliği Kiljardi'nin geliyor. İkinci baş sahibi yola çıktı. Üçüncü baş sahibi yola çıktı. Yani şu an için yani Crackhead'i için pek işler iyi gitmiyor arkadaşlar. Crackhead'i için işler iyi gitmiyor çünkü bu Mangudaylar çok iyi kontrol gerektiren alet edevat. Ya benim bir tuşum vardı.
Идүүгээ тийш тавих муу.
Tuşumu bulamıyorum ya. Bakın artık yemiyor yani. O kadar rahat ki Kiljardi base'e kadar girdi. Hatta burada belki bir tane köylü öldürdü mü? Bir tane köylü aldı arkadaşlar. Totalde iki köylüsü öldü.
CrackeD'nin iki tane köylüsü öldü arkadaşlar. Üçüncü köylü mü gidiyor? Giderken bir tane de Manguday öldürdü. Buradaki KT. Ama buradaki idle time bayağı var. Yani şu an 15-20 köylü fark var arada. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ejderha tarikatı varsa karşı taraftaki 3-4 tane asker falan olduğunu düşünmeyin. Adamda 5 asker varsa görüyorsunuz 13 askere falan, yani 10 askere falan bedel yani. 3 direkt iki katına falan tekabül ediyor popülasyon.
Gute Leistung, meine.
Burada popülasyon bilgisi var mı onu merak ettim de. Şöyle yapalım. Bir kontrol edelim. Ne oluyor? 2, bakın 2 popülasyon oluyor. Askerler 2 popülasyon oluyor arkadaşlar. Burada tekrar hafif atlara yakalandı. Yani şu an CrackeD'i birazcık arkadaşlar bile bile lades yapıyor. Yani bu hafif atlarıyla bu Mangudaylar savaşamaz. Yani eriyip gidiyor. O yüzden asker seçimi bence CrackeD'nin inatla yanlış yani. Kiljardi şu an hiçbir şey yapmadan düz hafif atlı basarak rakibinin bütün ordusunu yiyor yani. Yani bile bile inat etmek ne kadar mantıklı onu sizin takdirinize bırakıyorum dediğim gibi. Yaban domuzu 2200 bakın gördüğünüz gibi. Yani evet, Manguday güzel ama yani şu an bir tane askeri var ya CrackeD'nin. Han ölürse bir tane askeri kalıyor yani CrackeD'nin. Çünkü niye biliyor musunuz? CrackeD'i arkadaşlar 4'e geçmeye çalışıyor da o yüzden. Şimdi burada bir tık idle time olacak. Bir tane birazcık idle time olacak. Gördüğünüz gibi. Ve bir tane gold'u yok şu an. Bir gold yok, şimdi geldi gold. Nereden geldi bilmiyorum. Şu an 4'e bastı Kiljardi CrackeD'i ve Kiljardi rakibinin 4'e geçtiğini daha görmedi. Evet. Ya sanıyorum görmedi yani. Burada yine bir idle time kalacak çünkü hafif atlarını kaybetmekten çekilmiyor Kiljardi arkadaşlar. Bakın burada yine geldi ve savunmasız şekilde çağını rakibine atlatmamaya çalışıyor arkadaşlar. Yani şu an CrackeD'i için her şey çok kötü gidiyor. Buraya yollanan 8-10 tane hafif atlı acayip patlatıyor <laughs> ve CrackeD'i Huihui Pao'yla karşılaşıyor. Yani şimdi bu çağ binası birazcık arkadaşlar zar atmak gibi bir şey. Yani bu çağ binasını attığınız zaman ne gelsin istiyorsunuz? KT gelsin istiyorsunuz. Hızlı bir şekilde rakibinize karşı koyabilmek için birazcık KT gelsin istiyorsunuz falan ama gördüğünüz üzere KT gelmiyor. Huihui Pao geliyor. Huihui Pao geldiği zaman da ne yapıyorsunuz? Zorlanıyorsunuz yani. Şimdi bu kuleyi tamir etmesi lazım CrackeD'nin hızlı bir şekilde. Yoksa buradaki köylüleri acayip ölecek.
Kaçırdı. Yani şu an CrackedyD'i göç etmeye başladı. Yani 4. çağa geçmesinin getirdiği bu kötü şans ve buradan gelen Huihui Pao'nun <laughs> ve üzerine arı kovanı geliyor. Yani şu an CrackedyD'nin arkadaşlar şansı o kadar iyi gitmiyor ki. Yani zarına <laughs> atıyor CrackedyD'i. Buradan Huihui Pao'la savunma sanatı görüyorsunuz. Huihui Pao'yla base savunmak. <laughs> Ama anlıyorum. Yani CrackedyD'nin bu şeyini anlıyorum arkadaşlar. Neden derseniz eğer ben böyle egzantrik oynayış tarzlarını bayılıyorum. Öyle söyleyeyim size yani. Hani böyle egzantrik oynayış tarzları bence çok faydalı. Şey gelmiyor insan artık. Yani monoton gelmiyor. Evet bakın arı kovanı çıktı. Ama gördüğünüz gibi arı kovanı vurmuyor. Elit Manguday çıkacak 30 saniye sonra. Belki Elit Manguday birazcık toparlayacaktır. Yani şu an CrackedyD'i hiçbir şekilde asker üretemiyor. Ve Kiljardi de şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar yani 6-10 tane KT olacak. Yani bu şey KT'leri de ölmek bilmiyor. Yaldızlı şövalye çünkü bunlar. Ölmek bilmeyen KT'ler var burada. Ve asker sayısı olarak bayağı fark var yani. Bayağı bir fark var. Şimdi Elit Han'ı niye rakibine yolluyor CrackedyD'i? Çünkü Elit Han köylülere tek atıyor. Yani iki vuruşta öldürüyor köylüleri arkadaşlar. Bakın çünkü 20, 26 vuruyor. Ama tabii Elit Han'ı burada kaybedecek gibi gözüküyor. Şu an gördüğünüz üzere savaşçı keşiş çıktı. Elit Mangudaylar çıktı. Halbuki daha upgrade'ini almadan buradan bedava şey var. Şu an 15 köylüsü idle CrackedyD'nin görüyorsunuz. Daha yani base'indeki şey bitti ama yeni çıkartıyor şeyi yani öyle söyleyeyim size. Şimdi ticaret merkezi atıyor ve aynı zamanda gördüğünüz üzere Kiljardi de Svabya Sarayı'nı atıyor. Yani ben açıkçası dediğim gibi bu oyun tarzını beğeniyorum. Öyle söyleyeyim size. Yani bu oyun tarzı çok bence makul ve mantıklı. Savaşçı keşişler çıktı meydane. Burada ama bu kadar askerle arkadaşlar bu şeyleri tutması imkansız, öyle söyleyeyim size yani. Bu kadar KT'yi tutması imkansız, ancak kaça kaça eritecektir rakibine. Artık base'inin altında rahat rahat savaşabilir rakibinin Kiljardi. Zaten çağ da atlıyor görüyorsunuz. Buradaki şeyleri, savaşçı keşişleri, burada işte elit şey çıktı. Bir tane daha elit atlı okçu çıkıyor. Buradaki KT'nin, buradaki arkadaşlar Kağanlık Sarayı'nın yıkılması CrackedyD'nin için çok felaket felaket vaziyette yani öyle söyleyeyim. Erimiyor. Buradaki şeyini savunamıyor.
Çok kötü. Çok kötü. CrackeD'nin umduğu şey boşa gidiyor neredeyse arkadaşlar. Ve buradaki köylüleriyle buradaki Kağanlık Sarayı'nı savunmaya çalışıyor ama CrackeD'de burayı savuşturacak bir asker yok arkadaşlar. Şu an CrackeD'nin son umudu olan Kağanlık Sarayı da gitti. Şu an kaça kaça bu KT'leri almaya çalışacak ama bu kadar gücü yok arkadaşlar. Şimdi hemen burayı tamir etmeye çalışacak CrackeD'i hızlı bir şekilde. O kadar odunu var mı? Yok. Felaket arkadaşlar. Yani şu an CrackeD'nin durumu gerçekten felaket. Rakibi dediğim gibi 93 popülasyon olmasına rağmen oldukça güçlü vaziyette. Yani bu maç daha fazla uzamaz gibime geliyor. Yani her şeyin bittiği yer. Çok fazla ölü, çok fazla köylü kaybetti CrackeD'i. Ama dediğim gibi yani böyle şeylere, böyle oynanış tarzlarını seviyoruz. Farklı şeyler yapan insanlara saygı duyuyorum ben. Çok sıradan oynamıyorlar. CrackeD'i de bu konuda çok şeyli. Gördüğünüz gibi 4. çağa geçti. 460 canı olan KT'ler geldi arkadaşlar. Yani adamlar 45 vuruyor yani. İnanılmaz. 43 vuruyor ve ölmüyor. CrackeD'i GG verdi. Onurlu bir oynayış tarzı. Riskli ama eğlenceli ama kayıplı.